الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Aziz şehitlerimizin değerli yakınları, kahraman gazilerimiz, Sayın Milletvekilim, saygıdeğer belediye başkanı ve yerel basınımızın çok değerli temsilcileri. Dayanışma, hoşgörü, sabır, sevgi, dostluk gibi insanlığın yüce kavramlarının en üst değer bulduğu 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in ülkemize ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Başta Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. FNK organizasyona da bu güzel organizasyonların için sizler adına teşekkür ediyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyor. Tekrardan saygılar sunuyorum.